Merhaba, iki dakikada Tarih kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bir Mayıs İşçi Bayramı'nın dünyada ve Türkiye'de nasıl doğduğunu, neler yaşandığını ve bugün ne anlama geldiğini göreceksiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yıl bin sekiz yüz seksen altı. Amerika'nın Chicago kentinde işçiler, günde sekiz saatlik iş talebiyle greve çıktı. Bu protestolar sırasında Haymarket Meydanı'nda bir patlama yaşandı. Polis müdahale etti, çok sayıda işçi yaşamını yitirdi. Ancak bu olay, dünya işçi tarihine kazındı. bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris'te toplanan ikinci Enternasyonal, bir Mayıs'ı tüm işçiler için anma ve mücadele günü ilan etti. Türkiye'de ilk bir Mayıs kutlaması bin dokuz yüz dokuzda İzmir'de yapıldı. Ardından İstanbul'da grevler ve gösteriler artmaya başladı. Cumhuriyet döneminde zaman zaman yasaklandı. Zaman zaman resmi bayram ilan edildi. En çok hatırlanan ise bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ı oldu. Taksim Meydanı'ndaki kutlamada açılan ateş sonucu otuz dört kişi hayatını kaybetti. Bu olay kanlı bir Mayıs olarak hafızalara kazındı. Bugün bir Mayıs, sadece bir tatil günü değil. Emekçilerin, alın terinin, eşitlik ve adalet talebinin simgesi. İnşaatta çalışan bir usta, sabahın köründe fırın açan esnaf, geceleri temizlik yapan bir görevli. Hepsi için bir selamdır bir Mayıs. Ve hala birçok yerde iş güvenliği, adil ücret ve sendikal haklar için mücadele sürüyor. bir Mayıs, geçmişin acılarını unutmadan, geleceğin daha adil olması için verilen emeğin günüdür. İşçinin, emekçinin, alın terinin bayramı kutlu olsun. Kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yaşasın emek, yaşasın bir Mayıs.